Şener akşam bir mesaj attı. Ya dedi ki sen Garo Bey'i çıkartacaksan sor bakalım PKK terörist olarak görebiliyor mu? Terör örgütü olarak diyebiliyor mu?
Cüneyt Bey, önceki sorunumuzu tamamlayamadım.
Sanırım bu diyebiliyor musunuz mesela?
Önceki sorunuzda bir ittifak konuldu mu? Bakın biz Demokrasi İttifakı çağrısı yapıyoruz ve Demokrasi İttifakı bir seçim ittifakı değildir. Türkiye'de çocuklarımızın demokratik bir ülkede...
Evet. Üçüncü kez soruyorum aynı soruyu.
Evet.
Çok basit bir cevabı var. Yani PKK'yı siz bir HDP'nin kurucusu olarak, bir milletvekili olarak, bir terör örgütü olarak görüyor musunuz?
Onu bir sonuç olarak görüyorum. Yani bu ülkenin demokratik bir ülke olmaması, hakların tanımlanmaması, seçilmişlere darbe vurulması, belediyelere kayyum atanması. Aynı 12 Eylül 80 darbesinde biliyorsunuz işkenceler sonucu Diyarbakır cezaevinde işkence yiyenler gibi. Ondan sonra demokratik kanallar açılmış olsaydı bu meseleler çözülebilirdi ama çözülemediği için şiddet sarmalına girdiğimizi düşünüyorum. Yani demokratik endeksleri...
Ama bu söylemi PKK'yı meşrulaştıran bir şey değil mi bütün bu söyleminiz?
Hayır, asla değil. Bu bir sonuç olarak değerlendiriyoruz.